Şey çekme. Ben AWP'yi düşüreceğim şimdi.
Yanıyorsun, yanıyorsun, çok sıcaksın. Ayakların pişti. <laughs>
Gel gel şuradan bakayım düşüreyim o zaman.
Kafası karıştı adamın.
Maybe short push.
Direkt yan yol üzerinde oğlum. Hiç yol yere tap.
Hayır, yol üzeri değil.
Yan yol üzerinde direkt benim.
Benim yol üstüm olmuyor.
Onu diyor.
Ama ben Tem'den gidiyorum.
Yan yol diyorum, yan yol sadece bir şey demedim. Ama ben Tem'den gidiyorum Emre abi.
<laughs>
Tamam, sen Tem'den gidiyorsan biz yan yol üzerinde değiliz o zaman. Biz o zaman ara sokaktayız, sen Tem'den gidiyorsun.
No.
Oy! Ağzına tükürdüm.
Şimdi kafama geldi bu.
Ağzına tükürdüm.
O adam seni vuracak. Ben sana söyleyeyim.
I'm not picking win.
Neyse.
<laughs> Mal oldu.
Aferin.
<laughs> Dedi ki aa, gerizekalı seni. Öyle mal gibi alırsın işte. Yürü git. Çift Baretta'nın gücüne bakmak istiyorlar onlar o zaman.
Ona öyle bir şey yaparım ki.
No, long.
Ha, hadi yat haydi. Hadi yat haydi haydi. Haydi benim 30 mermim var oğlum. Sizin gibi 10 mermiyle dolaşmıyorum ben. Ağzına vurdum. Sen kimsin lan Strash? Aha, aha Dejavu Emre abi. Asperox'la yaşanan olaylar. Yat lan aşağıya. Uy.
Bizim sarının MP7 ile tuttuğu yere bak.
<laughs> Kardeşim Asayt böyle tutulur.
Şu delirdi. Onun
In the corner.
Beni koru mu dedi?
karakolu bir şey dedi ama.
<laughs> Beni koru.
Beni tut beni guys. Short mu?
Yeah.
Mid, mid, mid.
Yeah, dead, he is dead. Bomb down. Oh my. O adam oraya ne ara girdi abi?
Ya.
Bu adam niye info vermiyor?
Three guys.
Woo! Woohoo!
Last hit.
Nice, last long.
Long, long.
Ah, I can kill this.
Maybe long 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 long.
Ah, I can kill.
Oy. I can't. Ya. Bu oyunun şahı sen ol.
Ben ölürsem bitiyor mu yani?
Aynen. Mat oluyoruz.
Geçti bir. Helal. Aha biri daha gitti.
Long last.
Oy.
Ah!
Oh, nice bro.
<laughs> Heyecanı gördün mü oradaki? Oradaki heyecanı tarif.
Geldi sana Ankara.